Kamuoyunda yüksek karlı gizli fon adıyla bilinen ve aralarında futbolcuların da bulunduğu 41 kişiyi dolandırdığı iddiasıyla yargılanan Seçil Erzan davasına karar açıklandı. Mahkeme Erzan'a 102 yıl 2 ay 2 gün hapis verdi. Yüksek karlı özel fon vaadiyle 41 kişiyi dolandırdığı iddiasıyla yargılanan banka müdürü Seçil Erzan hakkında mahkeme kararını açıkladı. Erzan, nitelikli dolandırıcılık ve resmi belgede sahtecilik suçlarından 102 yıl 2 ay 2 gün hapis cezasına çarptırıldı. Erzan'a hapis cezasının yanı sıra 753.880 lira adli para cezası da verildi. Bankanın eski üst düzey yöneticileri olan Hakan Ateş ve Mehmet Aydoğdu ise haklarındaki suçlamalardan beraat etti. Öte yandan Fatih Terim'in yardımcısının eşi olan Nur Erkasap da toplamda 9 yıl 4 ay hapis ve 79.160 lira adli para cezasına çarptırıldı.